Şimdi H T M L e, ana hatları nasıl oluşturulur? Ona bakacağız ilk, onu yapacağız ilk önce. Önce masa üstünde e, bir klasör oluşturuyoruz. Ben önceden oluşturdum. Sonra new file, yeni dosya diyoruz. Buraya ne yazalım? Ana hatlar yazalım. Ana hatlar nokta H T M L diyoruz. Nokta H T M L, nokta C S S, nokta Python neyi kullanacaksak yazdığımız başlıktan sonra, yani dosyaya veya klasöre verdiğimiz isimden sonra muhakkak onu kullanıyoruz. Ee, V S Code'da H T M L ana e, hatlarının gelmesi için Shift tuşuna ve ünlem tuşuna bastıktan sonra Enter'a basıyoruz ve burada kullanacağınız ana hatlar direkt olarak, otomatik olarak geliyor. Şimdilik bu kadar.